Medya Asya Prodüksiyon'un hazırladığı Tokat'a Sor aday tanıtım programındasınız. Konuğumuz Memleket Partisi Tokat Milletvekili Adayı Sayın Dilara Aydın. Programımıza hoş geldiniz Dilara Hanım.
Hoş bulduk Ayşegül Hanım.
Sorulara vereceğiniz cevaplar arşiv niteliği taşıyacaktır. Hazırsanız sorulara geçiyorum. Dilara Aydın kimdir?
Dilara Aydın yirmi bir Şubat bin dokuz yüz doksan sekizde Tokat'ta doğmuş. Şu anda e, Tokat'ta ikamet eden genç bir mimar. Laboratuvar teknisyeni, anne babanın ikinci ve son çocuğuyum. Babam Sulusaraylı, annem Yeşilyurtlu. Aslında Tokat'ın öz evladıyım. Tarihi Gazi Osman Paşa Lisesi'nde öğrenim gördükten sonra Kayseri Nuh Naci Yazgan Üniversitesi Güzel Sanatlar ve Tasarım Fakültesi Mimarlık Bölümü lisans mezunuyum. Bir buçuk yıldır aktif olarak e, mimarlık hayatıma devam ediyorum. E, bu zamana kadar birçok ulusal ve uluslararası projede yer aldım. Gerek Tokat piyasasını, gerek Türkiye piyasasını, gerek yurt dışı piyasasını gayet e, bilen bir mimarım. Tokat'ın genç bir kızıyım.
Neden size oy verelim?
Tokat'ta yine yeniden seçimler olabilsin diye. E, bu cümleyi açacak olursam, bugün Cumhur İttifakı'nı ve Millet İttifakı'nı ele alalım. Cumhur İttifakı'nda kim var? Hüdapar. Bu adamlar Müslüman yaşam adı altında demokratik hayatı ve kadına düşmanlar. Bir diğer tarafa baktığımızda Millet İttifakı'nda e, yer alan Saadet Partisi Genel Başkanı Temel Karamollaoğlu kadına değer verilecek diye Türkiye'deki aile yapısını yok sayıyorlar. Evlenme yaşı olmuş yirmi sekiz, Allah akıl fikir versin diyor. Yahu kadın kuluçka makinesi oldu da bizim mi haberimiz yok? Bunu e, mikro ölçekte değerlendirecek olursak, Tokat'ın e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki milletvekillerini bir inceleyelim. yirmi beşinci dönemde dört erkek bir kadın. yirmi altıncı dönemde beş erkek sıfır kadın. yirmi yedinci dönemde yine dört erkek bir kadın vekil var. Bugün ben burada yirmi beş yaşında genç bir mimar olarak, Kuvayi Milliye'de sırtında cepheye mermi taşıyan nenelerimizin torunu olarak, gerek tahsilimle gerek duruşumla Tokat kadınını, Tokat halkını çok güzel temsil edeceğimi düşünüyorum.
Size göre Tokat'ın gerçek sorunu nedir ve bu sorunu çözmeye yönelik projeniz var mı?
Tokat'ın aslında birçok problemi var. Ama bunları e, temelde değerlendirecek olursam organize sanayi, niteliksiz iş gücü ve buna bağlı göç başlı başına bir problem. Evet, doksanlı yılların başından beri e, Tokat göç veren bir şehir. Ama başlangıçta bunu birkaç fabrika kurarak çok güzel bir politikayla düzenlemeye çalıştılar. Ama sonucunda ne oldu? Şeker fabrikalarımızın canını okudular. Tütün fabrikasını kapattılar. Hem çiftçiyi hem o fabrikada çalışan emekçi kardeşlerimizi ekmeğinden ettiler. Bugün organize sanayi bölgemize bakalım.
Öyle bir tekel ve şahıs yeri haline geldi ki, öyle büyük bir rant dönüyor ki dışarıdan gelen yatırımcıların yatırım yapmaması için insanlar elinden gelen her şeyi yapıyor. Buna yönelik projeler dediniz. Olur da ben bu dönem ya da sonraki dönemlerde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Tokat halkını temsil edebilirsem, Tokat'ın gençleri, benim yaşıtlarım, üniversitelerini bitirip memleketlerine döndüklerinde işsiz kalmayacaklar. Güvenerekten şehirlerine dönebilecekler ve burada mutlu bir yaşam sürebilecekler. Eminim hepsi memleketlerini çok seviyor ama iş bulamam kaygısıyla memleketlerine geri gelemiyorlar. Bir diğer büyük sorun ise kültür ve turizm konusundaki tanıtım eksikliğimiz. Bugün bir Sulusaraylı olarak şunu canı gönülden söyleyebilirim ki Sebastopolis Antik Kenti'ndeki kazı çalışmaları yıllardır devam ediyor. Ama Kaplıca'ya gelen bir yerli turist çıkıp da Sulusaray'daki müzeyi gezmiyor. Bu çok büyük bir eksiklik. Oraya Erzurum'dan, Amasya'dan, Çorum'dan bir sürü insan geliyor, konaklıyor. Ama sadece konaklama için geliyor. Otele giriyor, otelden çıkıyor ve Sulusaray'ı terk ediyor. Oysa bizim çok güzel yöresel ürünlerimiz var. Yöre esnafı kazanabilir, kadınlarımız kazanabilir, güçlenebilir. Bu çok büyük bir eksiklik. Tanıtıma kesinlikle değer verilmeli. Bu konuda sizin gibi e, prodüksiyon ekipleriyle güzel çalışmalar yapılmalı. Bahsettiğimiz sorunlar çözüldüğü takdirde Tokat emekli şehri olmaktan çıkar, genç, dinamik, gelişmiş bir şehir haline gelir. Zaten potansiyeli olan bu şehri bunca sene geliştiremedikleri için mevcuttaki milletvekilleri biraz düşünmelidir.
Peki eklemek istediğiniz başka bir şey var mı?
Eklemek istediğim bir konu var aslında sizlere yönelik. Medya Asya çok güzel bir ekip. Tokat'ta çok güzel işler yapabileceğinize canı gönülden inanıyorum. E, Tokat'ın az önce bahsettiğimiz sorunlardan birisi olan kültür ve turizm tanıtımı konusunda çok güzel bir film çekerek, dizilerde Tokat'a yer vererek Tokat'ın bu eksiğini sizler kapatabilirsiniz. Medya Asya Prodüksiyon ekibinden dileğim bu noktada. Bir de Tokat halkına son olarak şunu söylemek istiyorum ki Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne erkek hegemonyasını yıkmak için geliyorum. yirmi beş yaşında genç bir mimar olarak Tokatlıyı duruşumla temsil etmek istiyorum. Çok teşekkürler.
Programımıza katıldığınız için teşekkür ederiz Dilara Hanım. Çalışmalarınızda başarılar dileriz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Medya Asya'dan sevgilerle.